Berat Albayrak 1978 yılında İstanbul'da doğmuştur. Babasının adı Sadık Albayrak'tır. Aslen Trabzon'un Of ilçesinin Yenice köyündendir. Serhat Albayrak adında abisi vardır. Liseyi Özel Fatih Koleji'nde okumuştur. İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden mezun olmuştur. Daha sonraki yıllarda 2002 yılında ABD New York'ta finans üzerine yüksek lisans yapmıştır. Burada da Esra Erdoğan ile tanıştı. 2007 yılında 29 yaşındayken Çalık Holding'e genel müdür olarak görevlendirildi. Aynı zamanda grup içi firmalarda da yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptı. Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olan Çalık Holding üst yöneticisi Berat Albayrak, 2013 yılı sonu itibariyle bu görevinden ayrıldı. Berat Albayrak 11 Temmuz 2004 tarihinde o zamanki Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük kızı Esra Erdoğan ile Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre Merkezi'nde evlendi. Ahmet Akif ve Mahinur adında iki çocukları vardır. 11 Aralık 2015 tarihinde Sadık adında erkek çocuğu daha oldu. 2015 yılı milletvekili seçimlerinde İstanbul 1. Bölge ve 6. sıra AKP milletvekili adayı oldu. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılan seçimde milletvekili seçilmiştir. 12 Eylül 2015 tarihinde yapılan AK Parti 5. Olağan Kongresi'nde Başbakan Ahmet Davutoğlu yeniden AK Parti Genel Başkanı seçilirken Merkez Karar ve Yönetim Kurulu seçimlerinde de Berat Albayrak seçilerek parti yönetimine girmiştir. 1 Kasım 2015 tarihinde yapılan seçimlerde yine İstanbul Milletvekili seçilmiştir. 24 Kasım 2015 tarihinde Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun hazırlayıp sunduğu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayladığı 64. Hükümet Kabinesi'nde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görevlendirildi.